Life in the dream house. Oh yeah. Life in the dream house. Life in the dream house.
Megan'ın bloğunda bunların moda olacağı yazmıyor muydu? Aa, bilemiyorum.
Bence muhteşem görünüyor.
Barbie, Barbie. Hemen aşağı gel. Daffy'nin yavruları doğuyor.
Veteriner çağırmalıyız.
Sen veteriner değil miydin?
Doğru. Doktor çantama ihtiyacım olacak. Bir bakalım: astronot, jimnastikçi, televizyon muhabiri.
Barbie acele et.
Şef, dalgıç, balerin, veteriner. Veteriner buldum.
1959 Malibu yoluna paket var.
Ne?
İnternet satışlarına dayanamadığımı biliyorsun. Almadan edemedim.
Oh, ne kadar tatlı.
Gerçekten çok şirin.
Fiyata hepsi dahildi.
Merhaba çocuklar. Yavru köpekler.
Ken şirin tonik oldu.
Bende hiper şirinliğe hassasiyet bozukluğu var. Çok şirin şeylere yaklaştığım zaman ben bayılıyorum. <laughs> Çok yaygın bir şey.
Tüm bu yavru köpeklerle ne yapacağız biz?
Numaraları öğretiriz.
Yürütürüz.
Yüzme öğretiriz. Tuvalet eğitim veririz.
Bence listenin başına bunu alalım.
Yavru köpekler.
Kötülük etmiyorum. Bu karakteri geliştirir.
Güzel kazakmış Skip. Kaşmir mi o?
Ne kaza? Ah, köpek tüyüyle kaplanmışım.
Bütün ayakkabılarımız çiğnenmiş. Bunlar fazla çiğnenmemiş.
Çocuklar, bu yavruları sizin kadar seviyorum ama böyle yaşamaya devam edemeyiz.
Onlar için ilan verip nitelikli sahipler bulmaya ne dersiniz? Evet, çok şirin.
Merhaba Barbie, harika bir fikrim var. Bir rock ve caz konseri. Oh!
Hey, sana çok yakıştılar. Bir tanesini alır mısın?
Bunu yapmam mümkün değil. İyi, yakıştı mı? Geri kalanları alacağım. Hey!
O bir deri manşet, çiğneme oyuncağı değil. Hadi ama.